Diyorum.
Info'da kaç sayfadan var bakalım abi.
Malkoç öne doğru geldim kanka.
Neye bakacaksın ya?
Abi ben yanındayım.
22 sayfa.
Heh gördüm gördüm.
Bir sayfada kaç adam oluyor lan?
Şizonun yanındayım. At direkt abi.
Ne kadar kaldırdın ki sen?
Al koyun süper.
Üzerine üzerine.
Malkoç tek at ona. Savaştım koşma korkma korkma. Git vur. Kür üzeri toy yaklaş.
Çektin.
Onu bırak eğile varıyor. Raptor Malis vur aynı anda.
Evet.
En arkadaki Pires lavada kür atan DB'li aynı anda git vur.
Aldım onu aldım onu.
Kür üzeri.
Kür kür Malkoç ölecek.
Tor patlat. Ölmez. On kalın bana sal bana sal.
Kırma var.
Kırmaya bekle bile bile yaklaş. Gürkan. Çık geri geri gel.
Zene.
Durma durma durma. Geri gel geri gel geri gel.
Erkan alırsın.
Tekrar aldım.
Çekeceğim.
Durma. Eğile durmayacağım durmayacağım. Durma.
Ölmeyin.
Fulledim ben fulledim.
Dön şimdi dön dön.
Alıyorum.
En son on kal.
Klan değil mi?
En son gelsen yürü yürü ileri. Dimitri'ye vur bir.
Oh be.
Tamam sıkı. Öndeki Peres bile hayır.
Sıktırdı.
Bile kır hazır.
Kırma.
Kırma tek at ona.
Kırık.
En soldaki ilk çektiği Peres. DB'li lavadan Joseph sağlam vur. Hemen içindeki torlu kafanı x'den tara. En solda Scooby diye vuruyor. Onu bırak 3 saniye hazır.
Evet.
Diğer keze dön. Yanlış adam attım. Keze vur Malis'i. Arkada çektik Peres'i lavada DB'le git vur. Bile vur. Hemen diğer DB atan Peres sola Malis aynı anda vur. Kafandaki kasa torlu hemen içinde kalıyor Yulap. Torlu on kalın bana sal. En arka bak üzeri parlayan varıyorlar geliyor. Bana dön. Bana doğru. Kırman var mı?
Yok.
Bas.
Tamam gel bile arkada bile tek bile tek at evet. Sağlam vur. İçindeki hemen parti başkanı Jack Malis.
Onu attım.
Ölmeyeyim ölmeyeyim. DB Malis oturdu.
Tamam Gürkan abi.
Döndür.
Kırma var.
Bana gel geri dön. On kaldım geri gel. Öldürmeyeceğim öldürmeyeceğim. Geri gel. Geri gel. Bak bir benimle bir savaşı bir tur. Malkoç. Varıyor bak bile Matador hazır.
Sana dur atlayın.
Evet.
Yaklaş kır. Vur Malis tek yiyecek.
Kırık.
Dur atlayın.
On kaldım ben bir tur uzat şunu uzat uzat. En arkadaki varıyor bile de bir mage mage hazır. Vur Malkoç aynı anda. Torlu hemen tarı. Birlik at yere koş. Birlik at yere koş koş. En sondaki mage bili bili süper.
Tamam.
Vur aynı anda git vur. Kürzer Malis'i bir daha. Tek at ona.
Neydi?
Sabla X'den tarak çıkma çıkma sabla çıkma çıkma sağdaki Perez git at yere at yere DB Gürkan'ın kafasında hazır.
Evet evet.
Malkoç'a des hazır atla tekecek DB'li Malkoç'u vur.
Git biraz daha açacağım.
Malkoç tek aldım ben sana.
Blink blink blink.
Vur vur ileri git ileri git tamam bekle geri çık on kalın ben bir tur Eko geliyor.
Loop açtım.
En soldaki bili bili yaklaş kırma Oğuz.
Kırma var.
Bekle yaklaş atla.
Yok kırmıyorum.
Sağ sağ sağımız vurdun ya.
Hayır gelsene gel Billy'ye yaklaş. Öndeki Perez Malis yaklaş kır vur Malis'e vur. On kalın ben bir tur tek at ona hemen en içindeki Perez hemen calak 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 tek at hemen Billy'ye tek at hemen atması körü savaştı bir tur. Vur onu ensan Eko hazır. Vur Eko Z tarı ona. Tara tara tara.
C C.
Ben bile tek bile pardonu kes. Eko geliyor. On kaldım çık. Arkanın ikisine gelen var. Levi hazır. Aynı anda tek isim vur.
Evet.
Tekne aldım çıkma. En sağdaki teknesini aldım. Kurye bana sal.
Ölçek lan.
Geri gel bir geri gel. On kaldım geri gel. En soldaki bak bas X'e gelen çayak hazır.
Eko.
Yaklaş. Kür üzeri DB. Vurma. Şimdi vurma liste vur.
Oğuz fulledim.
Vur vur bırakma. Savaşı bitti. Vur ona vur bırakma.
Gelecek az kaldı.
Onu tutarak hazır.
Kür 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 kür.
On kaldım sıkıntı yok sıkıntı yok. Arka parti başkanı Oğuz hazır. Çekti yere koş.
Evet.
Aşağı gel aşağı gel aşağı gel. Gel parti başkanı yaklaş.
Evet.
Kıramam şu an.
Onu vur vur. Torlu torlu patlat torlu patlat. Arkandaki var pardon kaldım ölme çabuk.
Ya
Hayır. Billy pardon Malis vur aynı anda.
Hazır kırabilirim.
Kırma hayır kırma. O, ileri koş.
Desi yok.
Geri gel sağdan geri gel. Arka pardon bak hazır atmadım. İptal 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 sağdan sağ geliyor. Savaşı bir tur.
C kür.
Gürkan'ı tut Gürkan'ı tut. Gürkan'a koş sen. Beni TP yapma TP yapma tekini alacağım.
Aldım
10 aldım.
Düz koş Gürkan'a desat. Gürkan desat. At at at. Taşısana beni Gürkan. Gürkan taşırsın.
Çektim.
Düz koşsana bir isim vermeyeceğim. On kalın bana sal bana sal.
Bırak.
Arkandaki var atmadım iptal. Bak ortadan gelen palen lila la hazır. Kırmalisi vur tekesin.
Kırık.
X'e gelen hemen Torlu sarık bir atan. Torlu attırma onu. Savaşı bir tor. Vur bırak.
Sen yedin.
En sağdaki bile aynı anda Calak çek aynı da vur. Vur. Malis gözleri daha. Çık geri iptal. İkiye durma on kaldım bir tur. Şimdi dön arkana X'e pardon Malis yaklaş. Vur. Tek at on kaldım. Çık geri hemen birle hemen sol Night Blue debele vur vur.
İşte.
Vur debe on kaldım bana sal. Arkanı kür Eko hazır. Vur Eko Z tara.
Süper.
90 ip düz koş düz koş iptal her şey düz koş düz koş.
Onu çektim.
Tekin aldım al koş düz koş.
Fulledim.
On kaldım.
Senin canın yamuk yamuk hareket ediyor niye?
Evet on kaldım geri gel geri gel on kaldım öldürmeyeceğim geri gel geri gel Hakan durma tekne al kürünü al Hakan'ın.
Hakan kür, Hakan kür, Hakan.
Night Blue ön beli Malis dön vur.
Hayır.
Evet.
Vur ona vur. En solda Peris'e lava da debeli bile normal vur. Bile vur hemen DS Peris'ini süper aynı anda çek yerde koş sağına Bile Malis arkan arkan arkan.
Attım yaraları. Yöne attım ya.
Tamam arkandaki meleğe dön bir de arkandaki meleğe dön küçülmüş Peris bak 9 quest ortada 9 quest hazır.
Bana onu satayım.
Onu bırak yere mere Malis kır vur.
Tamam gördüm.
El, ya
Nihat'ın önceki
Fulledim gördüm.
siktir git ya. Geri gelsene. Ay şimdiki varıyorum Malis vur vur Malis. Aynen. Boğu'da gelsene. Boğu'da gel. Boğu'da gel. Gel. On diğeri Malis'i vur. Kır kır kır.
Kırık.
Yürü sür. İleri torlu. Eko hazır. Uzat Eko yeter yeter git sonra. Dur sen arkana dön havaya dön hazır. Cavet. Gürkan'a da sat vur. Oğlum adam uçtu gitti ki. Önüme gel önüme gel. Böyleler.
Bu ne oğlum?
Tamam onu biz de değil.
Ensana bak sağını gördün. Bak bak girişe doğru. Mono harbi nasıl bizde değil oğlum bu fight'ta ya. Yürüsene girişe doğru gel benimle. Malkoç gidebiliyor mu lan şu girişe? En sol giriş bak. Blink Gürkan hazır.
Giderim oraya.
Evet.
Koşayım mı ben de
Normal git normal gitme giderim. Taraya taraya giderim ya.
Bak onu bizi bak.
Atla des.
Oğuz'a des at, Oğuz'a des at. Tam önünde mage ki onun.
Bilinç.
İlerle ilerle hazır. Atla vur Eko. Atla vur.
Arkadayım ama beni çek.
On kalın ben bir tur bana san. Taraya taraya devam etsene. 90 alın ben bir tur.
Diyeceğim diyorsun.
Dön arkanı kesebildiğini kes. Sonra gel içeri girelim. Mele geliyor bak. Onu bırak.
Alttan iyi geliyor.
Bak Joseph gördüm bak direkt 9 DS'le. Bekle. Geri gel. Gördün bak Oğuz hazırlan.
Attım
Düş deyince bekle hazır. Koş Oğuz. Malis kır vur tekesin. On kalın ben bir tur.
Kür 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 kür.
Kırık.
Çık on kalım geri çık. Savaş bir tur geri gel geri gel.
Geri geri.
Onu bırak arkanda hemen 9 süper 9 SS'i hazır.
Son
Şimdi vur.
İbo çektim seni.
İbo çık Düz koş düz koş.
9 SS namına koyayım. Ben de tersteyim tersteyim durma durma. Ay şimdi kasası dön font vur.
Caviton.
Evet.
Nihat gelen süper açtım abi.
Atamadım on kaldım ben bir tur. Öldüm ya. Fonta vur vur fonta vur vur vur. Dur iptal iptal her şey iptal. Arkana Eko hazır.
80 açtım aşağı düştüm.
Vur Eko yeter hemen.
Full geri.
İptal düz koş şimdi arkana düz koş. Tekini alacağım öldürmeyeceğim.
Malko.
Tersteyim ben bir tur.
Abi.
80 açtım kürmal.
Aldım kür ben sana.
Aa,
Gürkan çok iyisin. Durma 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 durma. Durmayacağım bir durma.
10K attım Nihat. 10K attım.
Arkana Eko hazır. Vur Eko yeter.
80.
Kaçma daha kaçma. En soldaki var Malis aynı anda vur. Dimitri.
Evet.
Malko attım 10K.
Kırma var.
Tamam ileri koş. Yeter yeter gitsen. Tarı tarı git savaşın bir tur.
Çıkma 80'deyiz.
Arkamda asas var. İptal. Dön dön. İleri koş ileri koş. Vura vura koş.
Ve dedim.
Vura vura koş.
Devam et.
İleri magi blink hazır. Atla vur Eko. Atla blink Eko vur.
10 attım Erkin attım.
Yo ben alttayım ya.
Lütfen vur.
Dan geri gel Gürkan desene. Malkoç geri gel geri gel. On kaldım.
Tutmadın
Bak 10K yok.
Ekşem var kür.
ki amına koyayım.
Ah.
Geri gel.
Ya ne gidiyorsun yarram?
<laughs> Dur bir gel gel. Malkoç yılan yapsana oraya. Yap yap yap. Malkoç'ta kal. Malkoç'ta kal.
Yap bende kal, bende kal.
Evet evet Malkoç koş.
Bende kal, bende kal, bende kal.
Yaklaş yaklaş.
Gittiler gittiler.
Tepe altına, tepe altına hazır bana hazır şey.
Evet.
Hazır.
Atla vur Malkoç Eko. Ananı sikim vur.
Un kattım.
10 kaydı aldım. Vur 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 vur. Geri gel geri gel. İkiye durma, ikiye durma. Bak.
Mage.
Hazır, hazır mı herkes?
İleri atar mısınız lütfen?
İbo hazır mısın?
Bir tur bekle.
Sen de var mı adam?
Yok 80'e gerek yok. Dur bir dakika.
Yok yok. Nihat
Gel.
Des mesafesinde olun.
sağımızı.
Malkoç. Evet Malkoç yaptı yap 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 yap. Malkoç'a des hazır.
Şu an partilerini yap.
Mage de tamam bunlara gel gel gel. Atla vur Eko ya.
Ne yapıyorsunuz amına?
Yapacak bir şey yok. Tara tara kafanı. Tara arkama gibi de arkanı tara.
Onka yok, onka yok, onka yok.
Lan onkalık bir şey yok. Tara sen ya amına koyayım. Malkoç altına hazırlan. Sen görmezlik bas, görmezlik bas Malkoç. Hazırlan.
Evet. Onlar aşağıdan gidiyor bak.
Bak. Evet Malkoç koç.
80 duvar mı bilmiyorum.
Sir alacak.
En sağ gördünüz mü?
Bak encir olan encir basacak.
Benim kafam.
Sol.
Birik var.
Diyorum ki. Evet soluna hazır atla vur Eko en sonuna.
Onu attım hadi.
On kalın tara orayı tara. Arkan geliyor Gürkan durma.
80'liyiz bu arada.
Sabla sabla.
Rahat.
Onu bırak arka bir beş kırman var mı Oğuz'dan? Onu bırak abi.
Evet.
Billy Maris kır vur.
Evet.
Kırık.
Kaydım ha.
Hemen sana Magis tepe Magis arkada git hemen Billy Billy Billy.
Bende.
Tak. It's over kes, it's over kes kes kes.
Varıyorlar gördüm.
Torlu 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 kes. Atlı yere git, atlı yere git. Git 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 git. Süper git süperle vur.
Büyük varıyorlar.
Geri iptal on kalım.
O varıyorlar.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Kim keserdi onu?
Geri gel, geri gel. O yüzden tekne aldım.
Ne
Öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim. Gel öldürmem gel.
Şamar.
Arkana dönük gelen debeli attım da yer tek ölecek ki. A içindeki bili bili bak.
Ardan yavaş.
Bili bili kes, bili bili hazır. Trambula debeli vur aynı anda. Malisi vur. Kes. Desat yere git, desat yere git, desat yere git.
Ben attım ha.
O var ya torlu bir daha git vur.
Ben attım ölme.
Adam kalkan takmıyor. Vur abi Vega'dan gelmiş belli amına vur. Vur lan vur ölecek vur.
Bizim mageler geldi ama.
Vurun lan artık.
Bak bak bak.
Artık böyle ırkçılık mı abi?
<laughs> Texas'a vursana vur.
Sörler arası.
Magesinin kafasında.
Borza'ya da kes.
Parti başkanı Malis.
Parti başı. Oğuz'a desat içindeki bekle ilk çekti pres kırsana.
Kırarım mage'ini.
Kır vur kır torlu kır vur.
Bunlar kesin Vega'dan abi.
Kırman harcama ölecekler zaten.
Bunlar Vega'dan mı geldi İbo sen tanırsın.
Bot yok abi.
Sağdakini bile vur Joseph. Kanka olaylar çıkar mı? Ya elbet çıkar ya. Çok fazla klan var. Aşırı klan var ya. Ama burada harbiden fazla aktif oynayan klan var ya. Kanka bak bu saatten sonra saat kaç? Gerçi 1'e kadar daha devam eder. 1-1.30'a kadar parti PKS devam eder de ondan sonra 4-5 kişi rahat takılırsın. Yani keyif ala ala sabaha kadar bence. Ekip var diye hepsi birbirine kaldıracak. Kankacım bu valla Knight'ın bir kanunu ya. Onun kaçarı yok Vidar'cığım. Elbet olacak polemik. Gerçi bu akont bizim değil ki ya. Kasaya bakayım diyecektim de. Ben de bugünlük salayım ya. Yoruldum. Birini hostlayalım. Kime hostlayalım? Var mı tanıdık biri?